Selamun aleyküm. Afrika Kurban Organizasyonu ekibi olarak Afrika Tanzanya'dayız. Gülü Şeren kardeşimizin adak kurbanını keseceğiz. Rabbim haseni kabul eylesin.
Amin.
Rabbim Gülü kardeşimizi ve ailesini görünür görünmez kazalardan, belalardan, dertlerden, tasalardan, acizlikten, tembellikten, borç altında ezilmekten, nefis ve şeytanın şerrinden, cehennem azabından, kabir azabından, ahir zaman fitnesinden muhafaza eylesin.
Amin.
Rabbim evlatlarını kendilerine dünyada yardımcı, ahirette şefaatçi eylesin.
Amin.
Rabbim bilhassa güzelim memleketimizi ve alemi İslam'ı arzi ve semavi musibetlerden muhafaza eylesin.
Amin.
Allah ebeden razı olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Vekaleti verdim sana.
Aldım, kabul.